TikTok'ta yeni ne var? Vay canına, işte bu. Hayır, inanmıyorum. Bunun mümkün olduğunu kontrol etmeden inanmam. Ama bunun için kardeşime ihtiyacım var. Ah, ne kadar mükemmel ev bahçem var. Burası çok iştah açıcı. Hey Nicole, senin için bir şeyim var. Baksana, bu TikTok'u gizleyelim. Çok havalı değil mi? İnanmıyorsun. Hadi kontrol edelim o zaman. Tamamdır. Ve bunun mümkün olduğuna inanmamam için ev bahçeme ihtiyacım var. Çünkü ondan suyu alacağım. Tamamdır, bununla başlayacağım. Lahana, domates ve şimdi mısır. Ve şimdi 3 tane bir suyumuz var. Kırmızı, yeşil ve sarı. Bense peçeteleri hazırladım. Onları böyle bardaklara koyacağım. Çok kolay görünüyor. Şimdi ise sadece biraz beklememiz gerekiyor. Umarım işe yarayacaktır. Vay canına Nicole, bunu görüyor musun? İşe yarıyor gerçekten. Nicole görmeyene kadar denemeliyiz. Ay, ne kadar kötü bir şey. Sevmedin mi sebze kokteyli? Ama hayat hilesine 5 koyuyoruz. Vay canına, bu ne? Çok havalı video TikTok'tan. Vay be, çok ilginç. Bu ne böyle? Çikolatalı kalp mi yaptı? Ben de bunu istiyorum Nicole. Hey! Ne var Britney? Aa, teşekkürler. Hey, neden telefonu veriyorsun? Baksana ne kadar havalı hayat hilesi. Hadi kontrol edelim. İnanmıyorum çalıştığına. Çikolata istiyor musun? O zaman gel. İşte mutfaktayız. Nicole, bunu vermeyeceğim sana. Önce hayat hilesini kontrol etmeliyiz. Tamamdır. Şimdi buna ihtiyacım var ve oraya çikolatayı koyacağım ve onu açacağım. Hadi Kettle. Vay canına, gerçekten de çok hızlı. Ben size şimdi buz getireceğim. İşte buz. Çok kor ve buz gibi. Ellerim dondu. Tamamdır. Ay, çok sıcak. Nicole yakala. Ay, şimdi çok iyi oldu. Sıcacık bir şey. Tamamdır. Hadi açalım. Hayat hileni deneyelim. Açıyoruz ve çikolatayı buzun üzerine döküyoruz. Vay canına, işe yaradı gerçekten de ve şimdi onu yiyebilirim. Ay, mükemmel. Söylemiştim işte, hayat hilesi çalışıyor. Şimdi kendime kocaman bir kum kalesi yapacağım. İşte. Oley, başardım. Bir tanesi hazır. Bakalım TikTok'ta ne var?
Vay canına. Bunu kumla mı yapıyorlar? Süper basit görünüyor. Bunu kısa zamanda Nicole'e göstermeliyim ve kumu yanımda götüreceğim. Nicole. Ah, buna ihtiyacımız olacak. Ya Britney. Bir dakika, şimdi her şeyi anlayacaksın. Baksana bu havalı TikTok'a. Vay canına, havalı görünüyor. Hadi deneyelim. Kumu alalım ve hadi mutfağa gidelim. İşte buradayız. Kumu getirdik. Daha neye ihtiyacımız var? Ve bu deney için önemli kıyafetlere ihtiyacımız var. Her şeyi taktık, korunmadık. Her şeyin güvenli olduğundan emin olduk ve şimdi başlayabiliriz. Buna ihtiyacımız var bu soda. Aa, bence biraz çok fazla oldu. Gıdıklandı. Kum ve soda uçtu. Kulaklarıma bile girdi. Neyse, başka yere hapşırabilir misin? Of ya, iğrenç. Tamam, neyse. Uzun süre gücenmiyorum. Devam edelim. Şimdi ise biraz şeker koymalıyız. Döküyoruz sodanın üzerine. Ve şimdi her şeyi iyice sirkeyle kaplıyoruz. Sadece yakmak kaldı. Ay, çok endişeleniyorum. Umarım başaracağım. Vay canına, bunu görüyor musun? Başardık. Bu ne böyle? Kumdan yılan oluyor resmen. Vay canına, al bakalım. Bu kısmı senin için. Şimdi ise onu böyle parçalayalım. Baksana, uçtu gitti. Ben de istiyorum. Vay canına, ne kadar eğlenceli. İnanılmaz derecede sevdim. Kesinlikle 5 yıldız veriyoruz. TikTok'ta ilginç şeyler izlemeye bayılırım. Vay canına, bu ne? Yeni bir deney. Balonla ve topla yapıyor. Sonra böyle yapıyor. Ne? Gerçekten mi? Cidden mi? Bu sihir resmen. Ah, kardeşimle bunu denemeliyiz. Ah, burada balon var ve bir bardakta kola. Öncelikle topu biraz akımla şarj etmemiz gerekiyor. Tamamdır, saçını kullanabiliriz Nicole. Kahretsin. Şimdi saçlarım dağınık resmen. Ayrıca elektrik çarpıyorum. Hiç de eğlenceli değil. Tamam, ver kolayla yardımcı olacağım sana. Sanırım saplamamla deliği açabilirim. Aa, hayır, dökülüyor Britney, hayır, hızlı ol. Aa, ne? Aa, aynen aynen, tamam. Böyle yapıyorum suya balonu. Vay canına, baksana, gerçekten suyu kendine çekiyor. Havalı oldu, başardık. Ama işte kola içinde masa. Neyse, 5 üzerinden 5.
Oley! Şimdi tamamdır. 5 dakika TikTok izlemeliyiz. Orada kesinlikle havalı bir şey vardır. Ne var orada? Olamaz. Hayır, bunu Nicole'e göstermeliyim. Tamamdır, ben şimdi sakin olacağım. Nicole, sana bir şey göstermem gerekiyor. Hey, uyudun mu? Ay! Özür dilerim. Hadi sana yardımcı olayım.
Ouch.
Ah, zavallı şey. Tamam, baksana. Burada bir şey buldum. Hayat hilesi görüyor musun? Hadi kontrol edelim. Oley, hadi koşalım. Tamamdır, tenceremiz var ve su. Aa, suyu döküyoruz tencerenin içine. Bence bu kadar yeter. Ve bu arada tuza ihtiyacımız olacak. Onsuz bir şey işe yaramaz. Bence biraz az. Hadi bir sürü dökelim. Oley. Britney, her şeyi sade yapmalısın. Neyse tamam, şimdi kesinlikle karıştırmam gerekiyor ve bardağa dökmem gerekiyor. Kim kontrol edecek? Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oley, ben kazandım. Tamamdır, ben kontrol edeceğim. Parmağımı suya batırıyorum. Hey, neden hiçbir şey olmuyor? Üzülme Britney, kötü sonuçta sonuçtur. 0 yıldız. Şimdi kesinlikle işe yarayacak bir deney istiyorum. Tamamdır, tereyağı, kola ve Mentos mu? Ah, ne? Baş döndürücü bir şey. Ah, sanırım kendimi yoyoda böyle kapattım. Ah, Nicole'un yanına gitmeliyim. Sürüneceğim sana, bekle beni. Ah, bayılırım origamiye. Bu ne böyle? Britney, ne oldu sana? Çabuk ayağa kalk. Harika bir deney buldum. Hadi onu başlatalım. Havalı görünüyor. Aynen öyle. Tamam, beni çöz ve gidelim. Oley, hadi gidelim mutfağa. Kola ve Mentos burada. Aa, tamamdır ama vazoyu nereden bulacağız? Ah, işte burada, harika. Oraya yağ doldurur musun? Sorun değil. Yağ buraya döküyorum. Şimdi ise Mentos'u atıyoruz. Bence birkaç şeker kesinlikle yeterli olacaktır. Hey Britney, bu deney için bana ver. Tamamdır. Vay canına, şuna bak. Çalışıyor artık. Vay canına, harika görünüyor. İşte bu. Aferin bize. Hadi çak. 5 üzerinden 5. Tamamdır. İlginç. Ne? Ne yapacak sonra bu limonla?
Vay canına, gerçekten mi? Nicole şokta olacak. Ha, göstermeliyim. Tamamdır, burada 6, burada. Merhaba Nicole, merhaba. Ay ya baksana bana kız, sonra yaparsın ödevini. Üzgünüm, istemeden oldu. Baksana bu deneye.
What?
Bence bu çok havalı. Bunun çalıştığına inanmıyorum. Hadi kontrol edelim. Peşimden gel. İşte mutfaktayız. Otur. Ben de doğru eşyaları çıkaracağım. Ah, limonu böyle alacağız. Annemin limon ağacından. Bir tanesini ödünç alacağım. Ah, başım dönüyor. Tamam Nicole, sen biraz dinlen. Kendine gel. Ben de limon alacağım. Onu kesmemiz gerekiyor. İşte ben de yeni kılıcımı kullanmak istiyorum. İşte bu. Hazırım. Dayan limon. Ve bir darbe hazır. Vay canına, çok havalıydı. Teşekkürler biliyorum. Şimdi ise bir kağıda ihtiyacımız var. Sanırım parmağımı öyle yapmalıyım ve kağıtta gizli bir mesaj bırakıyoruz. Bakma öyle Nicole, bu sürpriz olacak. Ve şimdi ise kağıdı böyle ateşin üzerinde tutmalıyız. Vay canına, gerçekten de bir şeyler var. Aa, bu kanalımızın ismi. Biz havalı deneyleri test ediyoruz.